Bu ne giymiş ya?
مالك مالك لا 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 لا، أنا بطلع بالكاميرا ما بتصور.
El sallayın. El sallayın.
يلا تضحكوا، باي ولا باي.
Nereye gidiyorsunuz?
سوريا شام.
Nerede doğdun sen?
Ben Suriye'de doğdu, doğdum. dokuz, dokuz yaşındayım.
Hı hı. Ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
Hı?
Türkiye'ye ne zaman geldiniz? Nerede yaşıyordun?
İki sene sonra.
Kaç yıldır bu Türkiye'desiniz? Kaç yıldır Türkiye'desiniz?
Yani beş sene.
Nerede yaşadınız peki? Hangi şehirde?
Isparta şehir.
Nasıl? Kimleri özleyeceksin en çok?
Arkadaşım Malezya'da. Ceyla mesela. Arkadaşım Elif. Arkadaşım...
Onları mı özleyeceksin?
Hı hı.
Öğret
Mehmet öğretmenimi çok özleyeceğim.
Öğret sınıf arkadaşlarını peki?
Özleyeceğim. İngilizce öğretmenim.
Ondan mı seviyordun? Peki en çok kimi özleyeceksin Türkiye'de?
İngilizce öğretmen.
Çok mu özleyeceksin? Sen kaç yaşındasın? Bir tane daha abisi. Ramazan tam ne yapacaksın oraya gidip?
Orada annemi görüp ve eğitim alacağım.
Peki ne yapacaksın? Türkiye'de nasıl geçti zaman? Güzel mi Türkiye?
Çok güzel Türkiye. Türkiye'yi çok sevdim.
Peki en çok kimi özleyeceksin orada?
Türkçe öğretmenim.
Neden Türkçe öğretmenini özleyeceksin peki?
Çünkü beni beni çok sevdi ve beni çok iyi anlattı.
Peki ona buradan bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Seni çok özleyeceğim öğretmenim.
Öğretmenin ismi ne?
Sultan.
El salla bakalım öğretmenine. Sen kimi özleyeceksin en çok?
Aslı, Aslı öğretmenim.
Aslı öğretmeni mi özleyeceksin?
Evet.
Ona ne söyleyeceksin? Sen ne bir şeyler söyle.
Seni çok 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 e, özleyeceğim
Seviyorum.
Öğretmenim.
Hadi ben de seni bay bay yapalım bakalım kameraya.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Ne söyleyeceksin? Söyleyin öğretmeninize.
Bay bay öğretmenim. Ba ba bay bay Aslı öğretmenim.
Ramazan.